Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Erdoğan. Erdoğan şu anda sahada ve diyor ki silah savunma fuarında Türkiye çok büyük bir güç olma yolunda. iki bin beş yüzü bulan silah savunma sanayi evet firması şu anda harıl harıl çalışıyor ve gücümüzün farkında olan Macaristan Dışişleri Bakanı itiraf ediyor. Türkiye çok yakında en büyük süper güçlerden biri olacak. Türkiye'nin süper güç olacağını gerçekten söyledi. Avrupa'nın güvenliğinin de Türkiye'den geçtiğini söyledi. Bildiğiniz gibi Viktor Orban, Kırgız Kıpçak Türküyüz dedi. Yani kendilerini Türk görüyorlar ve Türkiye'nin güçlenmesinden oldukça memnunlar. Neden memnunuz biliyor musunuz? Bir husus daha belirteyim. Viktor Orban ve Erdoğan arasında bildiğiniz gibi büyük bir ittifak var. Türkiye ve Macaristan arasında olduğu gibi. İsveç olayında özellikle Türkiye'ye şunu söyledi Viktor Orban. Siz ne derseniz öyle hareket edelim. İsveç'i veto edecekseniz veto edelim. Kabul edecekseniz kabul edelim. Yani biz Türkiye ne derse odur diyor. Macaristan Avrupa'daki elimiz kulağımız. Yani bir nevi ittifakımız, bir nevi oradaki tabii ki sesimiz soluğumuz. Macaristan Türkiye'nin yanında. Şimdi gel gelelim süper güç nasıl oluyoruz? Gürz hava savunma sistemi önemli bir sistem gerçekten. Bunun yanı sıra Hisar O, Hisar U ve birçok Sapan, Korkut H S S'ler ve Menpetslerimizde özellikle kendi ürettiğimiz Sungurlarımız inanılmaz derecede bize kuvvet çarpanı oluşturdu. Hangimizin haberi vardı Aselsan'ın Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim ettiği silah tespit radarlarından? Kimin haberi vardı? Yani her anlamda düşmanı tespit edeceğimiz ve düşmanı bertaraf edeceğimiz radarlarımızı da oluşturuyoruz. Bu iş teknikle oluyor. Ukrayna Savaşı'ndaki deneyimler ve silahların etkinliğini göz önüne alarak Türkiye önemli silahlar üretti. Türkiye'nin yeni silahları çıktıkça Batı'da bazı emperyalistler şaşkın bakkala döndü. Bu arada size komik bir görüntü getireyim. Putin bekleme ağacına dönmüş. Yani biz süper gücüz, artık kuvvetler değişiyor. Putin Sisi tarafından bekletiliyor. Putin kök salacak resmen. Evet, Türkiye özellikle bölgedeki dengeleri değiştirecek. Yani artık Türkiye beklenen, Putin, evet Türkiye beklenen, Putin bekleyen olacak. Gördüğünüz gibi basın mensupları karşısında hiç de memnun değil Putin. Şimdi müjde geldi. Müjde nedir?
Kaan yirmi yedi Aralık'ta ilk uçuşunu gerçekleştirecek. Yani yıl sonunda ilk uçuşu gerçekleşiyor. Pakistan ve Türkiye Milli Muharip Uçak Kaan beşinci nesil savaş uçağı için ne yapıyor? Hava araçları için parça üretimi sözleşmesi imzaladı. Yani her taraftan kardeşlerimizdeyiz. Hem Azerbaycan'la bu projede beraber yürüyeceğiz, hem Pakistan'la beraber yürüyeceğiz. Üç hilali gördük mü? Gördük. Çok güzel gelişmeler. Azerbaycan'a bir taraftan da bu uçaklarda kullanılan savaş kitlerini, yani füzeleri yerleştirmek için proje başlattık geçici ihtiyaçları için. Ama biz şu anda Tayfun ve Cenk füzeleri ve her türlü ürettiğimiz mobil hareket eden araçlardan fırlatacağımız füzelerle, hareket halindeki birlikleri koruyan hava savunma sistemleriyle, düşmanı istediğimiz yerden vuracağımız balistik füzelerle gerçekten meydan okuyoruz. Sayın Erdoğan düşmanlarımıza resmen diyor ki, bize sakın, bize sakın yan gözle bakmayı denemeyin. Pişman olursunuz. Süper güç yoluna gittiğimiz bugünlerde Erdoğan'ın tam da füzelerin arkasında poz vermesi, bizim topraklarımızda gözü olana neler yapacağımızın farkında olmaları yönünden bir mesaj olsa gerek. Evet, mesaj alasından verilmiş bile. Türkiye'nin bu gücünü demin anlattığım gibi Macaristan dünyaya ilan etti. Gördüğümüz Türkiye çok kısa zamanda büyük bir askeri süper güç olacak diyorlar. Türk, evet, Roketsan Genel Müdürü Sayın Murat Bey'in yaptığı açıklamaya bir göz atalım isterseniz. Gerçekten tam yerinde ve isabetli konuşmuş. Tam da isabet. Şu anda
İ D E F, Türk savunma sanayinin kabiliyetlerini göstermek açısından hepimiz için çok önemli bir aktivite. Uluslararası potansiyel işbirlikteliklerinin konuşulduğu, geniş katılımın olduğu ve Türk savunma sanayinin ürünlerinin görücüye çıktığı bir platform olarak bizim ihracatımıza direkt katkısı olan bir aktivite. Bu yılki İ D E F'e bizler de yedi yeni ürünümüzle katıldık. Bu ürünler arasında hava savunma sistemi olarak kullandığımız Burç sistemimiz, yine e, uzun menzilli tank savar füzemiz UMTAS G M'nin Blok ikisi ve en çok en rağbet gören İHA mühimmatlarımızdan olan MAMLE ve MAMTE'nin arayıcı başlıklı versiyonlarını burada potansiyel yurt dışı müşterilerimizle buluşturmayı hedefliyoruz. Şu ana kadarki ilgi bizim açımızdan son derece sevindirici. Özellikle dünyanın değişik yerlerinden bizim ürünlerimize, Türk savunma sanayinin ürünlerine olan ilginin artışını görmek, bundan sonraki aşamalarda da aslında Roketsan'ın ihracatına direkt katkı yapacağını söylemek mümkün olacaktır. Bizim fuardan beklentimiz aslında uluslararası müşterilerle kendi ürünlerimizi bir araya getirecek, iş ortaklıklarını konuşulacak, ilk adımlarını atacak bir ortamın sağlanması.
gördünüz değil mi? Yani ne dedi Sayın Genel Müdür?
Burç sisteminden bahsetti. Evet, burç sistemi. Bunun yanı sıra hedefleri bulan arayıcı başlıklı mühimmatlarımızdan bahsetti. Son teknoloji. Bu arayıcı başlıklarla artık hepsi resmen birer kamikazeye dönüşüyor. Mühimmatlar bile kamikazeleşiyor. Yani daha ne anlatalım? Daha ne diyelim? Türkiye muazzam bir gelişme kaydetti. Sevinçten uyuyamayacağınız ve bu mutluluğunuzu evet saklayamayacağınız gelişmeler kaydetti. Bu silah sistemlerimize çok yoğun ne yapıyor? Bir istek ve talep var. Bir taraftan Burç hava savunma sistemi, bir taraftan Gürz hava savunma sistemi, bir yakın top ve atış sistemi, Z B T'ler üzerindeki hem havadan hem karadan hedeflere atım sistemleri, ne desek gerçekten anlatsak bitiremeyiz. Türkiye öyle bir mesafe kat etti ki birilerinin yavaş çekime bile alsa izleyemeyeceği hızda. Bu bizim en büyük tabii ki neşemiz ve gururumuz. Yani yabancıların bakışı, özellikle bu fuarlarımıza yabancıların hayransal bakışı her şeyi çözecek cinsten. Yani bu konuda aldığımız mesafe de bunun bir göstergesi. Ve yaptığımız silahların kalitesi, etkinliği, isabet oranı ve düşmanı yıldırması çok önemli. Yani geldiğimiz nokta burası. Geldiğimiz nokta inanılmaz bir seviye ve bu seviyede düşmanın hiçbir şekilde artık kurtuluş durumu yok. Çakır sistemi kıyı korumada kullandığımız bir sistem. Ayrıca diğer sistemlerde özellikle birçok alanda düşmanı her yerden platformla vurma imkanı sağlıyor bize. Ve atmaca ile beraber kıyımızda düşman gemilerine sakın ve bir saniye bile imkan vermeyecek güçlü bir silah. Yani füze çeşitliliğimiz arttı değerli izleyenler. Yani A B D'nin envanterine baktığımızda, Rusların envanterine baktığımızda ya şu füzemizden de olacak dediğimiz füze sayısı çok azaldı. Yani onları da yapma yolundayız. Ramjet motorlar ve daha etkili motorlar yakıt anlamında ve füzelerde kullanılan aksamların çok daha uzun süre dayanabilmesini sağlayan tabii ki bu teknolojilere Türkiye ulaştı. Türkiye kendi imkanlarıyla G P S, G P S olmadan füzelerini, Cenk'i, Tayfun'u istediği yere yollama yeteneğine sahip oldu.
İşte bu seviyeye kolay gelmedik. Bu seviyeye çalışarak ve çabalayarak geldik. Hisar sistemimiz çok önemli. Hisar hava savunma sistemleri fuarlarda arz endam ediyor. Türkiye yapımı. Nereden nereye? Suriye'de bu füzelerin ihtiyacını, bu füzelere gereksinimi ne kadar çok bekledik, ne kadar çok istedik değil mi? Aynen bu füzelere ihtiyacımız çok fazlaydı. Ve bu füzeleri edinerek gerçekten hem askerlerimizin, hem birliklerimizin, hem bulunan bölgenin güvenliğini de sağlamış olduk aslında. Sabit ve döner kanatlı uçaklara, seyir füzelerine, havadan evet, havadan karaya atılan füzelere ve insansız hava araçlarına karşı kullanılan bir hava savunma füzesi ailesi. Türkiye bu füzelerle çok uçak canı yakacak. İşte bu seviyeye kolay gelmedik. Ve bundan sonraki dönem de çok çetin geçecek. Birçok ülkenin askeriyesi geliyor, füzelerimizi ve etkinliğini denetliyor. Düşünün hele, Türkler yaptı diyorlar. Türkiye yaptı diyorlar. Tüylerimiz diken diken. Ne desek, ne yapsak anlatamayız. Şimdi kısa bir değinelim. Ejderha, evet Ejderha, elektronik harp silahımız. Ertunga insansız kara araçlarımız. İnsansız kara aracı. İşte robotik ordu dediğimiz bu sistemler. Sökmen elektronik harp sistemleri. Düşünün. Siz bir silah yapıyorsunuz. Bir caydırıcı aksamlar oluşturuyorsunuz. Bunların çeşitliliğini yapmanız önemli. Yani biz yaptığımız bu radarlarla, bu elektronik harp sistemleriyle, insansız kara araçlarıyla ve Tunga insansız kara aracına da gelelim. Bakın, Tunga insansız kara aracı en imkansız anlarda, en ihtiyacı olan anlarda, insan canının riske edilemeyeceği durumlarda, düşmana alanı dar eden, alanı düşman için zehir eden ve kendisini de savunma araçlarına sahip olduğu bir silah türü. Ve şu bir gerçek ki, bu silahları Türkiye'nin yapmış olması ve dış dünyadan gelen askeri misyonların, savunma sanayi personellerinin, yabancı ve üretici firmaların ve ülkelerine silah tedarik etmek isteyen askeri yetkililerin gelerek Türkiye'de bu muazzam silah sistemlerini görmesi de bambaşka bir duygu. Bu gördüğünüz füze atmaca, atmaca kıyılarımızdan hiçbir düşmanı içeri sokmayacak ve düşman gemileri ve unsurlarının hepsini yok edecek güçlü bir silah.
Kim yapıyor motorunu? Artık biz yapıyoruz. Kim yapıyor bu füzeyi? Biz yapıyoruz, biz. Bu seviyeye kolay mı geldik? Tabii ki kolay gelmedik. Ama başardık. Ama istedik. Bakın helikopter sistemlerine, helikopter mühimmatlarına, bunun yanı sıra ürettiğimiz top sistemleri ve her türlü uçan kanatlı hava araçlarımızla ve bunları anlamlı kılan mühimmatlarla bir savaş durumunda sınırsız üretim ve bu savaşta bunları kullanabilme yeteneğine eriştik. Birliklerinizi koruyacaksınız. Örneğin İran'ın Şahed kamikazelerine karşı. Alın size onların Şahed kamikazelerini bir nevi perişan edecek büyük bir etken. Hem top sistemi hem Sungur füzelerini ateş edeceği sistem, üç yüz altmış dereceden hedefi bulup yok edecek sistem, yarı küre radar kapsam alanıyla bu platformda o düşman kamikazelerini görecek bir sistem. Seyir füzeleri de etkili. Güzel değil mi bu gelişmeler? Tabii ki güzel. Yani yaparsak iyi yapıyoruz gerçekten. Şimdi de dikey atım sistemi, Midas, gemilerdeki bu projeksiyonlar, yani bu, evet, özellikle bu kapaklardan çıkan ve dikey atım sistemi. Bununla birlikte gemilerimiz hem kendilerini koruyacak hava savunma sistemlerine kavuşuyorlar, hem de yerli ve milli bir şekilde bu sistemi gemilerimizde sınırsız bir şekilde kullanabiliyoruz. Bozulunca yapabiliyoruz ve füzenin çıkışı görülüyor. Yani Türkiye bir süper güç ülkesinde askeriyesi de ne varsa hepsini yapıyor ve daha iyisini, daha fazlasını yapmaya başladı ve yapıyor. Yani geliyor gelmekte olan Türkiye. Geliyor o güçlü Türkiye. Süper güç Türkiye'ye alışacaksınız. Alışacaksınız. Evet, Erdoğan'ın bu görüntüsü mesajın en alası. Bir dahaki yayında görüşeceğiz. Erdoğan silahlarımızın önünde bize göz dikene ve çıkarlarımıza, evet, göz koyana neler yapacağımızı resmen açıklamış. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.